Sınava son elli gün kaldı ve ben bugünü yatarak geçirdim. Komik olan ise daha dün akşam ölümüne gaza gelmiş, her şeye, herkese intikam yemini etmiş, delilercesine hırslıydım. O motivasyon ile beraber sınava elli günde kalsa, durumum vahim de olsa gerçekten bu işi başaracağıma inanmıştım. Ve ben o günün yarını keyif çattım.
Ne habersin ne Türksün, seni gören yollara dökülsün.
Tekrar ve tekrar bana öğretti ki bu olay, motivasyon değil, disiplindir olay.
Kurşun
Peki böyle disiplinsiz, rezil bir şekilde, mazlum bir şekilde acınası halde durmaya devam mı edeceğim sanıyorsun? Pes mi edeceğim sanıyorsun? Yoksa daha da mı hırslanacağım? Daha da mı çekecek beni zafer? Daha çok kafa tutasım mı gelecek? Tarih yazacağım oğlum. Kendine güvenme dibine kadar. Kibir mi krallara layık. Her geçen zaman daha da anlıyorum farkını. Daha da hissediyorum paşamı.
Kul oldun, köle oldun, kurşun geçirmez.
Kendimi çok geliştirdim. Çok değiştirdim. Karakterimi, duruşumu, kimliğimi ilmek ilmek işledim. Kendimle yalnız kaldım. Bazen dost, bazen düşman oldum kendime. Ama bir şeye eminim ki kendimi tanıdım. İçimde bulunduğum et parçasını değil, ruhumu tanıdım, ruhumu. Kendimi sevmeyi öğrendim. Kendime sahip çıkmayı. Gelip geçici olmayan tek şeyin kendim olduğunu gördüm. İliklerime kadar hissettim hayatı, acıyı, kederi, sahteyle gerçeği. Birçok hata yaptım. Birçok çamura bastım, çukura düştüm. Tekrar kalktım, tekrar düştüm. Hayat ne kadar sert vurursa o kadar sağlam kalktım ayağa. Hep aradım ne istediğimi, amacımı, değerimi, aklımı aramakla geçti son yıllarım. Ve anladım ki asıl zevkim, asıl tutkum acı.